Programımızda diyetisyen Profesör Doktor Barış Öztürk'le birlikteyiz. Hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş bulduk Nefise Hanım. Siz nasılsınız?
Biz de gayet iyiyiz hocam. Çok teşekkür ediyoruz. Hocam, hepimizin aslında ortak problemlerinden biri kendimi sürekli yorgun hissediyorum gibi bir e, şikayetimiz oluyor. Hatta şöyle ki yani uykusunu alan, e, tatilden dönen insanlarda bile bir yorgunluk şikayeti söz konusu.
Evet.
Neden yoruluyoruz? Neden kendimizi bu kadar çok yorgun hissediyoruz sizce?
Bunun temelinde var olan enerji kaynaklarını enerjiye dönüştürememek var. Ben daha çok e, bunun sebepleri üzerine yoğunlaşacağım bu programımızda. Ama öncelikle e, bilmeyen seyircilerimiz için nasıl enerji e, oluşturuyoruz, enerjiyi nasıl kullanıyoruz basit düzeyde anlatmak istiyorum müsaadenizle.
Evet. Buyurun.
E, şimdi organizmamız e, yirmi dört saat enerjiye ihtiyaç duyar. Yani uyuduğumuzda enerji ihtiyacımız bitmez.
Evet.
Çünkü uyurken de kalp çalışmaya devam eder, beyin çalışmaya devam eder, iç organlar faaliyetlerini sürdürür.
Tabii.
Kan dolaşımı, yani daha düşük enerji ihtiyacımız var ama yine de enerjiye ihtiyacımız var. Bu ne anlama geliyor? Hücrelerimizin yirmi dört saat enerji üretmesi gerektiği gerçeği ortaya çıkar.
Evet.
Ee, insan vücudu hücrelerden oluşur. Vücudumuz bir hücresel bütündür.
Evet.
Ee, milyarlarca hücre var vücudumuzda. Ama her hücrenin içerisinde mitokondri denen bir enerji santrali mevcut. Mitokondrinin görevi enerji kaynaklarını yakarak enerjiye, yani hücresel enerji dediğimiz A T P'ye dönüştürmek.
Hmm.
E, şekerli besinler, yağlı besinler, proteinli besinler enerji kaynağıdır. Ama e, esas olan şey yağları enerjiye dönüştürebilmek.
Evet, değil mi esas mesele?
E, evet, yani e, tükettiğimiz bütün e, besinler enerjiye dönüşmek üzere kan aracılığıyla hücre içerisine alınır ve burada enerjiye dönüştürülür. Ama burada, bunun için gereken bazı şeyler var. En önemlisi oksijen.
Hmm.
Eğer yetersiz oksijen alıyorsak enerji üretimimiz yavaşlayacaktır. Ee, yorgunluk ve bitkinin en önemli sebeplerinden biri. Çünkü hücrelerimizde oksijenli bir solunum, insan vücudunun doğal yapısı bu, oksijenli bir solunum gerçekleştiriyoruz. Ee, oksijenin görevi de aslında yakmaktır. Şekeri yakmak, yağları yakmak, proteinleri yakmak.
Evet.
Oksijen olmadan bu reaksiyonlar gerçek. Ya da yetersiz oksijen.
Evet.
Ee, özellikle büyük kentlerde yetersiz oksijen tüketimi, hava kirliliği aslında kronik yorgunluğun en önemli sebeplerinden bir tanesi. Hava kalitesi e, burada çok önemli. Bununla birlikte yeterli su tüketimine ihtiyacımız var.
Değil mi?
Eğer su tüketimi yetersizse yine kronik yorgunluk. Çünkü var olan enerji kaynakları enerjiye dönüştürülemiyor.
Tabii.
Vücut enerji yakmadığında ne oluyor?
Bazal metabolizma dediğimiz, yani vücudu ayakta tutan enerji e, denklemi kendini kilitlemeye başlıyor.
Hı hı.
Vücut artık daha az enerji harcama moduna geçer. Yetersiz oksijen ve yetersiz su alındığında.
Evet, tabii düzensiz uyku, işlenmiş gıdalar, yoğun stres.
Bunlar, evet bunlar temel e, bunlar temel e, gereksinmelerimiz. Ama bununla birlikte çok faktör var. E, en önemli faktörlerden bir tanesi B vitamini.
Evet, değil mi? Diğer faktörler de.
Şimdi e, B vitamini bir tane değil, B grubu vitaminler olarak adlandırdığımız bir grup vitamin alıyoruz.
Evet.
E, şimdi B bir, B iki, B üç olarak adlandırdığımız çok önemli vitamin grubu var. Mesela B bir vitamini tahıllarla birlikte alıyoruz.
Evet.
Ekmek, pirinç, bulgur, makarna.
Doğal yoldan aldığımız vitaminden bahsediyorsunuz.
B iki vitaminini süt ürünlerinden alıyoruz.
Evet.
B üç vitamini de yine e, hem tahıllar, süt ürünleri, yumurta gibi birçok e, besinlerle alıyoruz. Bu üç vitaminin varlığı hücrede enerji üretimi için zorunlu. Yani vitamin eksikliği söz konusu ise demek ki kronik yorgunluk e, bizde potansiyel olarak baş gösterecek.
Evet.
E, bununla birlikte hücremizin temiz olması gerekir. Yani vücudumuzun kendi içindeki antioksidan enzimlerin sağlıklı bir şekilde, glutatyon bunlardan en önemlisi, sağlıklı bir şekilde hücreyi temizlemesi gerekiyor. Hücre temiz değilse, aynen e, kullandığımız araçlardaki karbüratör gibi düşünün. Hücre temiz değilse mitokondri sağlıklı bir şekilde çalışamaz. Oksijen yeterli değilse mitokondri hemen bir bloke olmaya ve yavaş çalışmaya başlar.
Evet.
E, tabii ki bütün bu e, durumlarla birlikte stres faktörleri çok önemli e, ve kortizol bizi e, ayakta tutan bir hormon olmasına rağmen sürekli kortizol salgılanması vücutta yağ birikiminin artmasına sebep olacaktır.
Değil mi?
Konuya biraz da başka bir yönden bakmak istiyorum.
Buyurun.
E, bu saydıklarım e, konunun temellerini oluşturuyor. Ama yorgunluğumuzun, bitkinliğimizin esas sebebi yanlış enerji kaynağıyla beslenmemizden kaynaklanıyor. Çünkü e, toplum olarak baktığımızda enerji ihtiyacımızın yüzde altmışını karbonhidratlardan karşılıyoruz. Bazı bireylerde yüzde yetmişlere kadar da çıkabiliyor. Yani çok fazla miktarda tahıl ürünleri tüketiyoruz. Ekmek, pirinç, bulgur, makarna soframızda olmazsa olmazlar.
Hmm. Evet.
Ekmeksiz sofraya oturamayız.
Doğru. Her yemeğe eşlik eden yan ürünler.
İşte e, pilav olmadan, makarna olmadan et yemekleri, sebze yemekleri tüketmemekteyiz.
Evet.
Bu yüzden glikoz bağımlısı bir e, organizmaya sahibiz. Beynimiz enerji gereksinmesini tamamen karbonhidratlardan e, karşılamaya programlanmış durumda.
Evet.
Bu aslında insanlık tarihiyle kıyasladığımızda teknolojinin evrimleşmesi, modern yaşam geçtikten sonra daha çok karbonhidrat bağımlısı hale geliyoruz. Aslında bizim temel yakıtımız yağlar olmalı. Yağlar,
Hangi yağlar olmalı bunlar ama?
evet, yağlar derken sağlıklı yağlardan bahsediyorum.
Bu temel yağlar, sağlıklı yağlar.
Bunların başında zeytinyağı geliyor. Tabii zeytinyağı da sağlıklı üretilmiş, işte soğuk sıkım e, zeytinyağını tercih etmek durumundayız.
Evet.
E, balık yağı çok önemli. E, işte ceviz, fındık, badem gibi besinlerdeki yağlar çok önemli. Ve e, doğal olarak elde edilmiş e, süt yağlarının da belirli bir miktarda diyetimizde yer alması.
Hmm.
E, bunları organizmamız yağ kaynağı olarak, e, enerji kaynağı olarak kullandığında kendimizi çok daha enerjik hissedeceğiz. Yani bunu yapmak için neye ihtiyacımız var?
Evet.
Karbonhidratları diyetimizden büyük oranda çıkarıp yerine yağları artıracağız.
Çıkaracağız.
Yani yağları artıracağız derken ne yapmamız gerekiyor? Sebze yemeklerine ya da salatalara yüksek miktarda e, zeytinyağı kullanabiliriz. E, özellikle avokado yağı e, ilave edebiliriz.
Hmm.
Çörek otu yağı ilave edebiliriz. Bu sağlıklı yağların ilavesiyle e, diyetimizdeki yağ tüketim oranını artırabiliriz.
Evet.
Bunu yaparken hiç korkmaya gerek yok. Yani çok yüksek yağ tüketirsem acaba kalp sağlığı e, riske girebilir mi?
Evet. Damar sağlığı açısından.
Aslında kalp sağlığını, damar sağlığını riske sokan şey yüksek karbonhidrat tüketimi. Yüksek karbonhidrat tüketimiyle birlikte insülin dengesizliği söz konusu olduğu için sürekli yüksek insülinle beslendiğimiz için sürekli bir iştah, sürekli bir atıştırma isteği baş göstermektedir.
Hmm. Evet. Evet.
Oysa yüksek miktarda yağla tükettiğimiz zaman beynimiz artık yağ yakmayı öğrenir.
Hmm.
Beyin için en güzel enerji kaynağı yağların yıkımı sonucu ortaya çıkan ketonlardır.
Hmm.
Beyin bu durumda daha aktif olarak enerji kullanmaya çalışacaktır.
Evet. Evet.
Beyin sisi ortadan kalkacaktır. Motivasyon çok fazla olacaktır.
Evet.
Çok uzun uyku saatleri yerine daha ideal uyku saatlerini benimser bir yapıya dönüşeceğiz.
Değil mi? Peki kendini devamlı yorgun hisseden izleyicilerimiz için sizin tavsiyeleriniz ne olur?
Benim e, tavsiyelerim öncelikle doğru yakıt. E, biraz önce bahsettiğim gibi düşük karbonhidrat, yüksek sağlıklı yağlar ve yeterli protein tüketimi.
Hmm.
En önemli ilkelerimizden bir tanesi budur. Ketomix beslenmenin temel prensiplerinden yine bir tanesi aralıklı oruç saatlerinin mutlaka olması. Yani günün yirmi saat, yirmi dört saati beslenmek değil, Mutlaka her günün en az on altı saatini açlık, sekiz saatini ortalama beslenmeyle geçireceğimiz.
Hı hı.
Yani sekiz saatin içerisinde yayarak öğünlerimizi beslendiğimizde enerji e, santrallerimizin daha aktif çalışmasını sağlayacağız.
Geçirdim.
Ve sıvı tüketiminin mutlaka yetişkinlerde ortalama iki buçuk üç litre düzeyinde olması. E, gelişigüzel takviye kullanımından kaçınarak vücudumuzda yetersizliği tespit edilmiş vitaminlerin takviyesi gerektiğinde gerçekleştirilmeli. Bununla birlikte fiziksel aktivite diyete eşlik ederse kendimizi daha enerjik ve hücrelerimizi daha oksijenlenmiş olarak hissedeceğiz ve enerji dengemiz daha aktif çalışacak. Kendimizi daha motive, daha aktif hissetmiş olacağız.
Evet. Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bütün bu değerli bilgiler için.
Ben teşekkür ederim Nefise Hanım.